Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün Baby in Yellow ikinci part 2 oynuyoruz.
Bugün korku videosu çekiyoruz. Çekiyoruz. Evet, part 2'yi çekiyoruz daha doğrusu.
Evet.
Baby in Yellow'u biliyorsunuz çekmiştik. Videolarıma genelde bir like gelmiyor ama o Momo'yu çağırdık videoma 3 like gelmiş. Hepinize sağ olun. O zaman başlıyoruz. Başladık.
Arkadaşlar, şu kağıt şeylerinden bulmamız lazım. Bir tane de burada.
Kağıtlardan. Ne yapıyorum?
Ama değilmiş arkadaşlar. Dur bak.
Arkadaşlar bilginiz olsun. Aman. Arkadaşlar bilginiz olsun. Ben SK The King'den öğrendim YouTube'u. Babam izliyorsa acil kapatsın bu videoyu. Ay.
Arkadaşlar, The Kings radyosunu çalmamız lazım.
Baby.
Çalınca şurada bir düğme çıkacak.
Gizli düğme çıkıyor. Orada da şu tablonun altından gizli bir yer çıkıyor. Bakın. Ay.
Bebeği yakalayalım. Lan yakalayacağız.
Kusura bakmayın. Oy.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bilginiz olsun. Yine bilgi vermiştim ama telefonla çektiğimiz için telefonla şey yok. İçten çekme, iç kamerası yok. O yüzden kusura bakmayın, Blox Fruits videosu çekemiyoruz. Değil mi kanka?
Arkadaşlar, bu şimdi çok özel bir CD.
Evet. Arkada ne oluyor oğlum?
Sadece kral CD'si.
Yani ikimizin değil mi?
Ne alaka oğlum? Bakın arkadaşlar.
Bebek.
Ne oldu lan? Ben anahtarı pişireceğim. Ne olur ne olmaz çalışma.
Harbi. Oha lan. Bir şey mi? Oha.
Oha, mermi gibi geldi.
In poco loco,
Arkadaşlar, bu bir canavar bebek. Şeytan bebeği.
Baby in Yellow biliyorsunuzdur zaten. Oh.
Ne oldu lan?
Tamam. Ya arkadaşlar reklam geldi, kusura bakmayın. Arkadaşlar reklam bitti.
Şimdi biz devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi nereden? Ha, burada. Arkadaşlar 43.
43 17.
Poco loco. Evet, 43 17. Kuzenimin ezberinde çünkü ben en son onu öğretmiştim. Değil mi kanka? Kanka değil mi? Bebe nerede? Kanka mora alınca geliyor.
Ne alaka oğlum?
Bak şimdi tak geliyor. Tak. Birini alan. Tak. Bak. Kapa. Bak şimdi moru al. Tak. Gelecek. Gel. Gıcık. Kanka onun elinden. Kanka onu direkt şu kuyuya at. Borunun içine.
Kanka bir dakika.
Ya moru aldı.
Ya oğlum sen geç lan şuraya.
Kanka yine ışınlanacak.
Ay hiçbir şey bilmiyorum. Yanlış sigorta diyormuş. Lan gel.
Kanka o kuyuya atlıyorum.
Ya gel. Geç lan şuraya.
At. Kapa. Oradan bile görüyor.
Arkadaşlar bu arada bu oyun olduğu için giriyoruz. Normalde böyle elektrikli yerlere siz girmeyin.
Evet.
Bu oyun olduğu için giriyoruz.
Kanka zaten beyinlerim yok izleyenlerin. Tabii ki de öyle yapmazlar.
Ha, şurada.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. 3 4 3 4 tane abonemizcik var sadecik.
Anam. Oğlum niye öyle konuşuyor?
Açıl bakayım.
Açıl susam açıl.
Arkadaşlar.
Geliyor. Geliyor. Anam.
Kaç şimdi? Oğlum ben
Kaç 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 kaç.
arkadaşlar en
Kaç oğlum. Lan al.
oğlum yavaş gidiyor zaten. Lan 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 lan.
Benden kaçamazsın. Al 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 al.
Lan bu değil.
Oğlum ne yapıyorsun? Kanka.
Abi Allah aşkına aç. O geliyor. Abi aç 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 aç.
Kapa lan kapa. Oh be. Heh.
Arkadaşlar en dolu sahne buraydı bu arada.
Harbi. Orası çok... Ya. Arkadaşlar reklam gelmişti de.
Arkadaşlar şimdi son bölümdeyiz galiba. Tam.
Kanka niye hep sen konuşuyorsun?
Oğlum sana konuş. Arkadaşlar bu arada ben bunu yapabiliyorum.
Arkadaşlar çıkıştayız.
Bakın şimdi.
Bura çok basit.
Çocuk.
Vur. <laughs> Oha. Ne oldu?
Ne oldu la? Önce çocuğu sinir ederim.
Kanka bebeğe besle diyor.
Oğlum ben bu yeri biliyorum. Bu yer buglu.
Bug'lı derken yani
Bak şimdi.
altına etti.
Önce bu yer buglu. Bak.
Ne oluyor oğlum?
Birbirine alıyor. Arkadaşlar bu uçak gerçekten gidebiliyor bu arada. Hem de havada. Arkadaşlar bir tane göz vardı, onu burada çıkartacağım sizin için. Ha, bakın şu.
Kanka bu bebeğin oyuncağı.
Evet bu böyle bir oyuncak.
Çok sinir bozucu bir oyuncak o. Bu ne oğlum? Tava. Oğlum bırak. Osuracak. Oha.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum? Aa böyle köpük.
Arkadaşlar.
Çok güzel.
Şu mu?
Kanka gözü bir daha çıkarsana. Ya. Allah.
Yok.
Oğlum oyunu bozdum, bu ne? Kanka o göz bir daha çıkmıyor değil mi?
Çıkıyor oğlum ben. Bak çıktı.
Kanka onu bebeğe versene.
Al oyuncağı. Oğlum nasıl da mutlu oldu lan.
O fena bakıyor yalnız.
Bebe mi?
Yok o göz.
No.
Urariz, urariz abi. Gel paşam, ben sensiz gidemiyorum.
Aha kanka.
Arkadaşlar yalnız bu kapı böyle ama yanı böyle. Ne kadar mantıklı.
Abi.
Uy.
Gel bili bil bil. Arkadaşlar ikide bir o müzik aklıma geliyor. Bakın burada ne buldum. Doberman. Gel bili bil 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 bil. O.
Ay.
Kanka ona bakma. Ona bakma. Kanka onlara bakma.
Televizyondan korkan televizyon olsun.
Kanka onlara bakma. Oha. Poco loco, loco. No.
O bebeği o yatağa yatırılmayacak. Oo. Tost. Arkadaşlar o tepede yine şundan var.
Göz.
Arkadaşlar elim kaşındı, pardon.
Ay elim yoruldu kameramanlıkta.
Arkadaşlar siz böyle bir koridorda olduğunuzu hayal edin. Ne yapardınız?
Yani yanınıza alacağınız 3 şey diyorum. 3 şey.
3 şey ne olurdu?
Evet. Yorumlara bekliyoruz.
Bekliyoruz. Ödüm koptu.
Ama oğlum vurdu. Kanka burada kardan adam vardı.
Ne alaka?
Yılbaşı. Kanka burada yılbaşı güncellemesinde kardan adam vardı da şu an yılbaşı olmadığı için. Oha. Bu ne?
Arkadaşlar şuna bakın.
Çok tatlış.
Bu mu tatlı kanka? İstersen sana bir tane alalım.
Ay. Oğlum sesler çok güzel ama. Değil mi? Ama.
Arkadaşlar korkan çocuğu olmaz. Böyle bir canavar görseniz üstüne gidin. Arkadaşlar beleş çözüm.
At. Yeah. Ne oluyor? Güneş gibi parlıyor.
Ama daha minik.
Hı. Yani korkmuş diye bir şey diyor. Savunması. Aa bak kanka kar dediğim kardan adam bu.
Kanka bu arada bu kardan adam değil ki, bu doktor.
Ya arkadaşlar reklam geldi yine.